Uzak Şehir yeni bölümde neler olacak? Cihan hastaneye kaldırılacak. Durumu kötü değil arkadaşlar. Boran Alya'yı arabaya zorla bindirecek ve götürecek. Hastanede 14 Şubat kutlaması olacak. Boran ve Alya da hastaneye kaldırılacak ama durumları iyi. Hastaneye polisler gelecek, ifadeler alınacak. Boran karakola götürülecek. İpek Kaya'nın önünde yalandan bayılacak. Kaya İpek'i hastaneye götürecek. Boran karakolda başka ifade verecek ve tabii sonunda Alya ve Boran'ın boşanması için tüm engeller ortadan kalkacak.